Merhaba arkadaşlar, Avcı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün yine geçen haftaki yere geldik. Geçen hafta burada biliyorsunuz çok güzel balıklar yakalamıştık. Bugün de buraya geldik. Yine inşallah aynı balıkları yakalamak ümidiyle geldik. Bakalım inşallah bugün de şeydir, durum aynıdır. Bugün pek hareket yok. Çok fazla balık atlamıyor ama yani bir tane şurada atladı şimdi. Yeni geldik. Oltaları da attık arkadaşlar yine o tarafa. Zaman kaybetmeden. Yine 9 tane attık sanırsam, yani büyük saymadım ama 9 tane civarı bir olta attık. Her zamanki gibi yine <clears throat> özel yapım küspemiz. Bunu kullanıyoruz. Biz bütün avlarımızda sazan için sadece bunu, başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Sistemimiz de videolarımızda mevcut zaten. Kanca boncuk sistemi. Yarım saat sonra kontrol edeceğiz oltaları. Bakalım ne var ne yok. Geçen hafta alamadık 5 kiloluk. Bu hafta inşallah alacağız o 5 kiloluk balığı. Bu hafta balık yiyeceğiz, inanıyorum. İçimde öyle bir his var. Bakalım hislerim doğru mu? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Avda görüşmek dileğiyle.
Alamazsak hamsi yiyeceğiz.
Evet, yine hamsi. <laughs> Bu biraz büyük. Yani ağır. Galiba da bu 5 kiloluğu aldık bugün. O 5 kilo 5 kilo dedik en sonunda. Eğer 500 gramla kaybetmezsek aldık. Çünkü bayağı bir ağır geliyor. Oo. Harbiden de 5 kilo aldık galiba. Hadi bakalım. Daha göremedik kendisini. Biraz havaya kaldıralım. Oo. Yok, 5 yok. 5 yok arkadaşlar.
Yine 5.
Bugün herhalde bize balık yok.
Bugün balık yedirmeyeceğim bize Hamza. Şu beşligi çek de akşam balık yek Hamza.
5 olmasa da bunun da 4'ü var. Gel gel. Gel yukarı gel oğlum.
Yine 5 değil arkadaşlar. 3,5-4 arası bir balık. Yine adına gelmiyor 5 kiloluklar. Güzel bir aynalı, çok güzel, bakın şuna. Parıl parıl. Bunu da bırakacağız. Kriterimize uymuyor. Bunu da nerede bırakalım? Aynen şurada bırakalım. Burası biraz dik. Burası gayet güzel. Burada bırakabiliriz. Gel bir aynalı sazan pulluya göre daha güzel. Oo, sinirlendi. Tertemiz yıkadık. Parıl parıl, şuna bir bakın.
Hı.
10 numara bir balık. O yüzden bunu geri bırakacağız. Bize 5 numara lazım. Yani 5 kiloluk. Evet, bunu da gönderiyoruz. Evet, bak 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 bak. Nasıl gidiyor? Göster.
Tamam, gidene kadar gördük daha kayboldu gitti.
Önemli olan o gidişi insana güveni huzur veriyor.
Tamam. Göründü işte gidene kadar.
Tamam. Bir balık daha geliyor. Bu oltamız düşmüş, ipi bitmiş. Ama çok büyük bir balık mı? Değil. Yani tahminime kiloluk. Sanki biraz ağırlaştı mı? Kiloluk kiloluk aynı. Zaten kendini belli ediyor kiloluk. Yok, kilonun üstü. Dur lan, delirme. Yine çizmemin içini su doldurdu. <laughs>
<laughs>
Evet. Ama bu aynalı. En sevdiğim balık aynalı. Pulludan daha güzel bunlar. Kilonun üstü 1-1,5 kilo aralığında bir balık. Bunu da bırakacağız. Buradan direkt bırakalım yine. Geldiği yönden bırakalım. Yolunu kaybetmesin. Yolunu bulsun. Gönderelim. Nereye gitti? Bunu da bıraktık arkadaşlar. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere. Güzel bir balık geliyor arkadaşlar. Yan gidiyor. O tarafa gitmese iyi ama bu tarafa döndürmek lazım. Aynen o. Ama yine 5 kilo değil. Bir şey olmaz.
5'e yakın. Güzel bir aynalı sazan. 3,5-4 kilo arası. Yine 5'i yakalayamadık. Olsun, bunlar da güzel. Yakalaması da güzel, bırakması da güzel. Buz gibi ha, derin deme tam dipte, soğuk yerdeler. Güzel bir aynalı. Görüyorsunuz büyüklüğü. Yani 4'e yakın arkadaşlar. 3,5-4 arası bir aynalı sazan. Boyuna da bakın. Bugün bunlardan yakaladık. Kaç tane bıraktık. Bunu da bırakacağız. Yine buradan bırakalım madem. Buradan geldi, buradan gitsin. Şimdi evet. Gönderdik. Çok güzel bir balıktı arkadaşlar. Onu geri güzelim suya bıraktık. Büyüsün, 5 kilo olunca onu tekrar yakalarız. Evet, bu oltamızda da balık var. Bu da yine bir taşa sarı şey olmuş. Taşa değerek gelip taşın arasına sokmuş. Biraz da iyi bir balığa benziyor. Büyük sanki.
O yerdekini götürmüş ya düğün olmuş ha.
Hı?
Yerdeki fazlayı götürmüş.
He.
Demek ki iri balık.
Güzele benziyor. Şimdi bir de
5 kiloluk budur belki.
yok, 5'e benzemiyor ama. Heh, çıktı bak.
He.
Ama ağır ağır. Bu tarafa gelmiş bayağı.
Almış getirmiş de bir yere sarmış götürmüş. He, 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 he.
5 yok bu da. <laughs>
Ama bu erkek balığa benziyor.
Erkek 3 kilo var. 3 kiloluk bir pullu. 3'ü net, 3,5'u da zorlar. Bunun da boyuna bakın. Zaten hep standart bu boy geliyor. Biraz daha büyük gelse şöyle 5 kiloluk. Biz de bir tane balık yesek. Bunu da bırakalım. Şu oltaya geçelim. Şurada bırakalım. Heh. Burada bırakalım arkadaşlar balığı. Bunu da gönderelim. Ufak ufak gitsin. Gitti. Bir güzel balığı daha bıraktık. Bugün güzel balık yakaladık, bıraktık. Devamı da aynı güzellikte devam eder inşallah. Bir tane de güzel 5 kilo alsaydık daha güzel olurdu. Alamazsak da kısmet artık arkadaşlar. Kısmet de varsa alırız.
Bir balık daha geliyor ama bu bayağı bir hırçın. Ben çekiyorum, o çekiyor. Ama tabii ki ben daha iyi çekiyorum. Gelecek. Bu biraz heyecanlı bir balık. Evet.
Vay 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 vay.
Güzel bir aynalı. 2 kilosu var. Aha. Çıkarabilirsek. Çıkaramıyoruz. Çıkmıyor. Evet. Evet. <laughs> Güzel bir aynalı arkadaşlar. Bembeyaz. Altı derisi de bembeyaz, farklı bir balık.
Bu çamurun içinde çıkmamış, yeni çıkmış.
Vallahi bilmiyorum da güzel bir balık, bembeyaz. Bir de buz gibiler ya.
O tamam, tabanda yerde yine oynamış.
Bayağı soğuk. Bunu da bırakalım o zaman.
He, tamam.
Şöyle buradan git. Evet. Hadi bakalım, geldiğin gibi gidelim. Evet. Hey, nasıl da gitti. Tam kas. Bir balık daha gönderdik. Evet, bu balığı da gönderdik arkadaşlar. Ava devam ediyoruz. Yeni balıklarda görüşmek üzere. Bir tane daha geliyor. Bir balık daha geliyor arkadaşlar. Bu çok büyük değil galiba. Anladığım kadarıyla. Kiloluk aynı. Güzel.
Ha, onu da bıraktık gitti zaten.
Kaçtı. <laughs>
Heh.
Bir balık daha arkadaşlar. Bu güzele benziyor. Biraz ağır ama 5 kilo gibi de durmuyor. Daha önce 5 kiloluk çektim, oradan az çok anlıyorum. Yine 5 kilo yok ama güzel bir balık. 2 kilo bu da. Az önce bıraktık, geri buraya gelmiş herhalde.
<laughs> Bunlar küspeyi çok seviyor herhalde. Biz bırakıp onlar geri geliyor. Biz bırakıp bunlar geri geliyor. Bu küspe bunların...
Evet, 2 kiloluk bir pullu arkadaşlar. Güzel bir balık bu da. Aynen 2 kilosu rahat var. Bunu da bırakacağız. Neden? Çünkü 5 kilo değil. O yüzden <laughs> bırakmak zorundayız. 5'in altında balık yaramaz bize. Evet. Güzel bir pullu. Buradan bırakalım gitsin. Bunu da gönderdik. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Geliyor. Bir balık daha geliyor. Bu da nasıl? Güzele benziyor ama. Oo, iyi iyi. 2 kilosu var. Onu şuradan alalım. Yoksa onu çıkaramayız oraya. Bu 2'den de fazla. 2,5-3. Böyle sakince kenara getirdik.
Ben ufak görüydüm. Nasıl oldu?
Üst dudağından tuttuk. Daha da hareket edemez. Balığı bu şekilde tuttunuz mu tamamdır arkadaşlar.
Tabii tutabilirseniz eliniz kaymaz.
Evet. Yo, 2 kilo, 1,5. 2'ye yakın ya. Tam 2 gelmez. Güzel balık ama pullu. Onu da çıkarıp bırakalım. Evet. Balığımız bu. Güzel bir pullu. Aynen. 2'ye yakın bir balık, 2 kiloya. Erkek. Zaten boyundan belli. İnce uzun. Bunu da bırakalım. Şuradan bırakıyorum yine. Aldığım yerden bırakayım ki yolunu şaşırmasın. Şöyle
Ne yapıyorsun?
çevireyim. Hadi bakalım. Evet. Gönderdik gitti. Evet, dibe doğru gitti, kayboldu. Şimdi diğer oltalara bakacağız arkadaşlar. Onlarda da inşallah balık vardır. Bir tane 5 kiloluk artık gelsin.
Hamsi yiyeceğiz hamsi.
Olmazsa hamsi yeriz, doğru.
Var mı?
Orada takılmış yine. Var mı bilmiyorum de. Ya bu balık olamaz bu kadar akıl. Bir yere takılmarak geliyor. Eğer bu balık zaten 15 kilo vardır.
Geleyim mi ama?
Çok ufak ufak milim milim. Bir yere sürtünüyor ama.
Çıksa o girdiği yerde. Bu büyük de. Çünkü almış dönmüş. Oradan da bırakmıyor, ağır. Bir balık daha geliyor arkadaşlar. Bugün balığa doyduk artık çekip bırakmaya. Artık bir tane güzel bir balık alırsak iyi olur. Bir tane daha geliyor. Bu da yani çok büyük değil. Yani bizim kriterlerimize uyacak bir balığa benzemiyor ama yine aynalı. Yine 2 kilo. Evet, 2 kilo aynen. Bu biraz yakışıklı bir balık. Durursan çıkaracağız seni. Evet. Çıkardık. Bu biraz yakışıklı bir balık arkadaşlar. Hafif turuncu alt tarafı. Parıl parıl ayna gibi. Adı üstünde aynalı sazan. Bunu da bırakalım. Fazla yormadan tekrar suya bırakalım. Evet, bunu da gönderdik. Gitti. Güzel bir balık daha bıraktık. İnşallah daha güzelini yakalayacağız bugün. Evet arkadaşlar. Yarım saat oldu. Bir oltalarımızı kontrol edelim. Bakalım balık var mı? Yarım saatte bir kontrol ediyoruz arkadaşlar. Burada oturuyoruz. Oltaları da uzağa sakin yere atıp rahatsız olmasın diye, balık daha iyi kenara gelebilsin diye. Şu ana kadar gayet başarılı. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak. Şimdi kontrol edelim oltalarımızı. Bu şekilde arkadaşlar böyle makaraya taş koyup boşluğunu alıyoruz. Bu taş düştüğü zaman bunda balık var demektir. Bu şekil bir sistem kullanıyoruz. Bunda bir şey yok. Bu oltamızda da şu an bir hareket yok ama bunda var. Gelin bakalım ha. Bakın arkadaşlar. Bu oltamızda gördüğünüz gibi bak taşı düşürmüş, ipi de komple bitirmiş. Bu da öyle, şu olta da öyle. Bu iki oltada balık var. Şimdi bunu bir çekelim bakalım bunda ne var. Bakalım nasıl bir balık. Bu bak taş da burada, görüyor musun? Taşı da <laughs> götürmüş.
Güzel bir balığa benziyor. 5 kilo yok ama ağır bir balık. Bakalım bir. Gelince daha net anlaşılır. Evet geliyor. Çapraz gitti. Çapraz gitti ve kaçtı. <laughs>
Bu kaçtı mı? Öbüründeymiş balık.
Gelmiş bir de diğer oltaya girmiş ya. Bunu çıkaralım. Bu oltada da balık var. Bak kenara gidiyor değil mi? İpi bitirmiş bu sefer derine gidemediği için kenara gidiyor. Bunu da şuraya çekek. Bu kenara gider. Ondaki balık tutmuş arkadaşlar. Farklı videoda bir takıldı. Ama bu daha güzel bir balığa benziyor. Bu daha ağır. Belki şu 5 kiloluk olsa böyle balık yiyelim. Önce bu tarafa gitti, şimdi de bu tarafa gidiyor. Güzel bir balık aynen ama 5 kilo da değil. Yine 5 kilo değil arkadaşlar. Galiba 5 kiloluklar biraz zor. O yüzden gelmiyorlar. Ama bunun damak 5 kilo. Güzel bir pullu arkadaşlar. Yani 3,5 net, 4'ü de zorlar. Zaten şu boyuta bir bakın. Boyuttan anlarsınız. Kolumun hemen hemen uzunluğu kadar, yani bir 5 santim eksik. Çok güzel bir pullu. İki oltanın biri boş geldi, diğeri dolu ama güzel geldi yani gayet dolu geldi. Bunu da götürüp bırakalım şuradan. Şu düz yerde bırakıp diğer oltaları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ama önce bu balığı tekrar gönderelim.
Evet.
Yani
Diğer oltaya takıldım.
evet. Seni bırakalım. Evet. Gitti. Usul usul gidiyor. Hiç kendini de zorlamadı. Sanki yakalanan ben değilmişim gibi. <laughs> Bunu da bıraktık arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi diğer oltalara bakalım. Belki onlardan birinde 5 kiloluk vardır. Tamam.